Herkese merhaba. Atölyeme, artık atölye diyebiliyorum. Ee, tekrar hoş geldiniz. Ee, bu atölyemin taşınma ve yerleşme ile ilgili video serisinin son videosuyla karşınızdayım bugün. Ee, son diyorum çünkü taşınma artık bitti diye görüyorum. Bundan sonraki sonraki aşamalar yerleşme ve hani kullanıma göre e, düzenlemeler diyelim. Ama en azından hani taşınma kısmı gerçekten dediğim gibi bitti. E, açılması gereken, yerleştirilmesi gereken her şey yerleştirildi. Ee, sadece bir kutu plastik maket <clears throat> boyaların vesaire olduğu kutu şey var. O da e, hala yerleştirilmedi. O da dedim ki ben çalıştıkça yapılacak şeydir. E, atölye zaten dinamik e, bir yapıdır. Yaşayan bir organizma gibidir. Zaman içerisinde gelişir, değişir, e, adapte olur sisteme, şartlara, yaptığınız işlere göre. O yüzden bundan sonra yapılacak olan işler zaten böyle bir taşınma işi kapsamında olarak görmüyorum ben. Kullandıkça yapacağım yerleşme. O yüzden de bu, bu videonun kısa video serisinin son videosu olacak. Ee, gördüğünüz gibi atölye artık zaten büyük oranda düzene girmiş durumda. Tabii hala mikro düzeyde yapılması gereken çok iş var. Ee, şuradan hani genel baktığımız zaman en şey uçaklarda bir düzenleme yaptığımı görebiliyorsunuz. Oradan baş aşağı sarkan uçakları yukarıdaki borulara daha derli toplu olacak şekilde astım. Ee, o taraftan zaten buraya tekrar bakacağız. Bu taraftaki tezgahımız toparlandı. Yani kullandıkça yerleşmeye devam edeceğim. Ee, bu tezgah daha çok böyle genel maksatlı tezgah olacak diyebilirim. Neler var burada? Duvardaki raflarda henüz düzeni bitmedi ama bu üst raflar bütün yapıştırıcıların olduğu e, bir raf olacak. Burada çeşitli alet edevatlarımı e, kullanıyor olacağım. Ölçü aletleri, kesme biçme aletleri vesaire gibi. Burada eskiden kalma bir rafım vardı. Küçük portatif ilave raf. Bunu ekledim. Bu köşeyi toparladı bayağı. Ee, bu kablolar falan tabii daha düzenlenecek. Çok kullandığım şeyler gene çoğunlukla burada olacak. Ee, burada özellikle küçük e, e, kutu, bölmeli kutular, organizerlar içerisinde her türlü vidalarım, cıvatalarım, somunlarım, e, değişik yay, türdeki yaylar vesaire, işte menteşe, uçak menteşeleme ile ilgili şeyler, elektrik, konektör vesairelerin olduğu e, çantalar, e, ufak alet çantaları, kontrol yüzeyi servo bağlamak için olan aparatların olduğu şeyler gibi. Bunlar normalde montajda ve şeyde kullandığım, e, modeli inşaatında kullandığım parçaların olduğu kısımlar var bu, burada. Burada çok kullanılan bir şey inşaat sırasında envai çeşit mandal, işkence değişik şekillerde bunlar çok kullanılır. Altta derinde genelde daha az kullandığım şeyler var. Ee, e, ne denir onlara? Ee, metal böyle segman tarzı e, Aparatları açmaya yarayan şeyler. E, cırt cırtlar, iğneler, top iğneler vesaire. Burası dediğim gibi zaten kullandıkça değişiyor olacak. Duvar panolarını e, yerleştirdim en azından şimdilik. Bir alanım boş. Bir kısım e, askım da hala boşta duruyor. Burada hani kullandıkça ne elimin altında olmasını istediğim ne varsa onlar buraya gelecek. E, gönyeler vesaire çeşitli, onlar arkada. E, tezgahın iki lambası var. Bunlar iki an normal lambaları. İki tarafta da birer tane lamba var. Aydınlatma çünkü önemli sonuçta bu tarz işler yapılırken. Dekupaj, Proxxon dekupaj testeresi burada ama bunu muhtemelen başka bir yere alacağım. Hiç anlamlı değil ve çok yer kaplıyor. Ee, belki elektronik istasyonumu, yani lehim vesaire yapma istasyonumu bu köşeye alabilirim. Daha sağlıklı olur. Burada bir Dremel standımız var. Ee, bu masanın altında da işte ahşaplar, balsa levhaların, balsa çıtaların, kompozit e, kumaş, karbon, kevlar ve cam elyaf kumaşların olduğu rulolar. E, artık balsalar ki bunlar her zaman işe yarar. Bu tarz şeyler bunun altında. Bu çekmeceler başka yere taşınacak muhtemelen. Hemen bu genel maksat tezgahın yanında metal işleme tezgahım var. Makine tezgahım. E, torna burada. C N C freze burada. E, buranın dediğim altı ve üstündeki raflar e, bu ekipmanlarda kullanılacak e, işte kesme takımları, aynalar vesaireler falan için bir şekilde düzenleyeceğim. Ama bu rafları yüksek ihtimalle genel maksat tezgahında kullanılacak olan aletlerle ortak paylaşıyor olacağım. Çünkü eskiden bunlar için iki rafım vardı. Şu an oradaki raflık yerim kalmadı. Bir şekilde düzenlenecek. Kullandıkça dediğim gibi düzene girecek. Burada bir <laughs> işkence kulem var. <laughs> İşkenceleri buraya tutturdum. Buradan Fiko abiyi analım. Güzelce onun e, şeydir, işkence kulesi lafı. E, bu kitaplık zaten gene aynı şekilde tuttum. Bir değişiklik yapmadım. Panter onun üzerine duruyor. Küçük Süper Kobra şimdilik bunun üzerinde duruyor. E, arkada Ford F üç yüz ellimiz var. Tamiya'nın efsanesi. E, U S S Hibbert için <laughs> on günde yaptığım e, R C Destroyer için böyle bir yer buldum. Güzel de oldu. Rayın, garaj kapısının rayının arkasında hiçbir şey engel olmadan duruyordu kendi halinde. Ee, tabi burada iki şey belki dikkatinizi çeker. Bir burada, bir tane de öbür tarafta olacak şekilde iki tane L E D spot lamba aldım ee, ve monte ettim. Bunlar e, sizin için, öyle söyleyeyim. Çünkü atölyenin ışık çalışması için, hani çalışma için e, belki hani yeterli kabul edilebilir ama video çekimleri vesaire için kesinlikle yeterli değil. O yüzden hani daha iyi, daha kaliteli ve sizin yaptığım şeyleri daha iyi görebilecek şekilde çekim yapabilmek için iki spot lambası yerleştirdim buralara. Çünkü çekimlerimi, detay çekimlerimi çoğunlukla bu tezgahın üzerinde yapıyor olacağım. Böylece e, umuyorum ki daha net, daha iyi görebiliyor olacaksınız. Bu kısım hala tam bir kaos içinde. Geri kalan yerleştikten sonra buraya gelecek. Burada kimyasal vesaireler düzenlenecek. Şu köşeye bunu koydum.
Ee, bu benim Panther Ziroli'nin Panther modelini yap-, yaparken kullandığım tezgahtı aslında. Sonra bunu dik çevirip, e, buradaki gövdeyi desteklediğim kısımları raf gibi kullanabileceğimi, yan duvarlarında böyle kumandaları asmak için, bu tarafı da arabaları, e, koymak için kullanabileceğimi fark etmiştim eski yerimde de. Burada da aynen getirdim, buraya koydum. E, şimdilik iki arabayı koydum sadece buraya. Bunlar buradaki yarışlarda kullandığım dört çeker Touring şasiyle, e, Formula bir arabası. Eski yerimde burada başka şeyler olduğu için burayı kullanamamıştım. Burada burası boş. Belki birkaç tane de raf ekleyip diğer arabalarımı da buraya çekebilirim. Böylece şu içerideki raf tamamen boşalıp o rafı, e, tamamen yani kimyasalların ve işte sıvılarımın olduğu raf haline getirebilirim. Bu tarafa geldiğimiz zaman kanat rafını biraz düzenledim. E, şu an yukarıda bir tek Spitfire'ın kanadı kaldı. Üç boyutlu baskı Spitfire'ın kanadı kaldı. Super Cobra burada. Bu da zaten yakında sökülecek. Mekanikler, e, Karaşahin'e aktarılacak. yüz dokuzun kanadı burada yatıyor. E, Messerschmitt'in iki yüz altmış ikinin gövde maçası, yani kalıp almakta kullanacak plak dediğimiz şey burada duruyor. Bu da zaten önümüzdeki günlerde bunu sık sık görmeye başlıyor olacaksınız. Çünkü bunun üzerindeki kompozit çalışmalarını videoyla, e, paylaşacağım sizlerle. Panther'in kanatları burada. E, başka bir deneme yapmak için bir tane daha Messerschmitt B F yüz dokuz yapıyorum. üç D Lab Prints'in. Onun gövdesi burada. Yukarıya P otuz sekizi ve Airbus'un kanatlarını astım. Aşağıda Lippisch, bunu ne zaman söyleyebileceğim bilmiyorum. P on üç <laughs> modelimiz var. Yakın bir zamanda onu da bitirip, e, uçuşa götürmeyi planlıyorum. Bu da enteresan bu arada. Bu kendi kendisine, e, yani iniş takımları olmayan model. O yüzden şu modifikasyonu yapmıştım. Instagram'da beni takip edenler orada bir video paylaşmıştım, görmüştür. E, bu R C arabanın üzerine oturtuluyor olacak. Buna, bunun üzerinden R C araba hani bir nevi uçak gemilerinin katapultu gibi onu uçuş yüzüne çıkartıp ondan sonra havalanmasını sağlıyor olacak. En azından teorimiz ve fikrimiz bu. Göreceğiz. Ee, burada işte yüz dokuzumuz var. Airbus onun üzerinde. Spitfire arkada ve Kara Şahin duruyor. Hurricane bu tarafa aldım. Eski yerinde de zaten kapının üzerinde aynen bu sistemle duruyordu. Hem kanat hem gövde tek bir sisteme birbirine bağlıydı. Yabancılık çekmesin diye burada da kapı üzerine koydum. <laughs> Geleni gireni bu da selamlıyor atölyeye girenleri. Ee, orta tezgah tamamen boşaldı ve hatta üzerine gördüğünüz gibi yeni proje kondu bile. Ee, bu işte gene üç boyutlu yazıcıda basılan Ama jet motorlu, daha önceki videolarda bahsetmiştim. İçine jet motoru yerleştireceğim, deneyeceğim. Bu X kırk beşi koyacağımız, e, proje olacak. Bunun da video çekimlerine başlıyorum diyeyim. E, birkaç parça bekliyorum açıkçası hala ama en azından video çekimleri yapmaya başlayacağım. Önümüzdeki bir iki gün içerisinde tamamen bu, bu modele özel, e, ve bunun jet bu modelin detaylarını verip jet motorlu, e, monte edip işte jet motorlu dönüşümü yapıp hatta eğer hani sonuna kadar gider uçsa uçuşuna kadar giden bir video serimiz olacak. E, enteresan, ilginç bir çalışma olacak bu. E, dediğim gibi birkaç gün içerisinde bunun videoları da yayınlanmaya başlanır. Başlayacağım. <clears throat> Pardon. Bu köşe plastik model köşesiydi. E, ama masa bu tarafta böyleydi. E, zemindeki eğimden kaynaklı sandalyede oturamadığımı fark ettim. Yani buraya oturduğum zaman o sandalye atölyenin ortasına kadar kayıyordu eğimden kaynaklı. E, ne yapsam diye düşünürken en son dedim bunu bu tarafa çevireyim. Yana çevirdim. Böylece sandalyenin olduğu yer daha düz olan kısmına denk geldi. E, şimdilik iki raf koydum. E, yavaş yavaş dediğim gibi bu zaten plastik maketle ilgili şeyler çalıştıkça yerlerini bulacaklar. En rahat olduğu yer, en konfor oldukları yer. Rezervde pek çok raf bıraktım açıkçası. Çünkü şu anda hani bazı şeyleri böyle direkt yerleştirip sonra ya bu burada değil şurada olsa daha iyi olurdu demek, demek ki bir durumda karşılaşmak istemiyorum. Birkaç üç dört tane sanırım raf ve pek çok askıyı rezervde bıraktım. Biraz kullandıkça neyin nerede daha iyi çalışacağını görebiliyor olacağım. Ve ona göre yerleştireceğim. Son olarak da atölyeye yeni gelen bir cihazımız var. Bu reçine bazlı üç boyutlu yazıcı. Ee, bilmeyenler için hani detay vereyim, bu bir hayli ince detayları basabilen bir şey. Ee, Anycubic'in Photon Mono X modeli. Bu büyük, bir hayli büyük hazneli, e, büyük hacimli baskı hacmi olan iki yüz kırk beş milimetreye yüz doksana yüz yirmi milimetre bir hacmi olan, yani aslında bu tarz printerler içerisinde e, yeni nesil büyük e, hacimli bir printer. Bunu yeni, yeni edindim. Bu dediğim gibi zaten detaylı şeylerde benim uçaklar hem plastik modellerde hem de R C uçakların detay parçalarını, kokpitlerini, aklınıza ne gelirse artık onları basabileceğim güzel bir ekleme oldu atölyeye. Burası da onun köşesi olmuş oldu. Ee, altında onda kullandığım alet edevatlar, şeyler vesaire var. Evet, bakıyorum atladığım bir şey var mı? Ee, başka bir şey yok. Burada beyaz tahtamı koydum. Kendi kendime bazen hatırlatma notlarını veya çalışma planlarımı bunun üzerinde yaparım. Ee, çok faydalı olur o da. Evet.
Atölyemin son durumu e, bu. Dediğim gibi T iki Buckeye çalışmasıyla önümüzdeki bir iki gün içerisinde tekrar karşınızda oluyor olacağım. Bu hayli enteresan bir çalışma olacak. Plastik bir e, üç boyutlu yazıdan çıkma bir şeyin içerisinde jet gaz türbini yerleştiriyor olacağım. E, bu da bu atölyenin ilk çalışması oluyor olacak. Arkasından e, Messerschmitt iki yüz altmış ikinin kompozit gövde kalıp alması ve e, geri kalan parçaların tasarlanması ve üretimleriyle ilgili e, video serileriyle devam ediyor olacağım. Hoşça kalın diyeyim.